Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bilgisayar hızlandırmasına bakacağız. Bu dediğim işlem sadece Windows onda oluyor. Şimdi arkadaşlar sıfırdan göstereyim. Şimdi arkadaşlar şu başlatma menüsü var ya. Buraya geliyorsunuz. Şu farenize tıkladınız değil mi? Burada ayarlar var. Buna tıklıyorsunuz. Ve oyun diye bir yer açılacak. Şu var ya. Buna tıklayıp ve burada e, ikisi böyle mesela ikisi böyle açık olacak. Siz bunları kapatın. Ondan sonra arkadaşlar tem temaya geçelim. Te sağ tıklayıp kişiselleştirin. Geliyorsunuz ayarlara. Burada e, tem temalar var. Buna tıklıyorsunuz. Arkadaşlar benim önerim şu Windows daha çok harcıyor. Ben öğrendim. Windows açığa yapın. Yani bilgisayar böyle olsun. Daha da çok performans arttırıyor. Bir de arkadaşlar mesela şurada hani hava durumu göstergesi var ya, onu da kapatın mesela. Mesela ee, bir dakika. Mesela şöyle gösteriyorsa mesela burada hava durumu, bunu hani simge haline getirin ya da kapatın. Çünkü bu da çok güç harcıyor. Buradan haber ve ilgili alanları buradan kapat dedik de daha da hızlanacaktır. Ve arkadaşlar bir tane daha göstereyim. Şimdi şu mesaj bir yeni bildirim, bildirim kısmına geliyorsunuz. Bunu boş verin. Şimdi şu Bluetooth'u açmayın arkadaşlar. Bluetooth'la konumu açmayın. Çünkü bayağı güç harcayacak. Şimdi arkadaşlar bu kadar. Part iki gelsin mi? Sadece bu dediklerim Windows onda oluyor. Yani Windows sekizde oluyor mu bilmiyorum. Benim şu anda bilgisayarım Windows on. Home Single Language. <clears throat> Evet arkadaşlar, bunu sizlerle birlikte bilgisayar nasıl hızlandırır dediğim videoyu çektim. Arkadaşlar on beş like gelirse e, biraz kısıtlı tutacağım. E, bir de yorum atın arkadaşlar part ikisi gelsin mi diye. Bakın fişek yani bir hız denemesi yapalım. Mesela dur burayı kapatalım mı? Dur. Burayı kapatalım mesela. Pencereyi kapat. Başlat mesela gelelim. Ayarlar. Bakın. Şimdi tıklayacağım. Ayarlar. Ya bu kadar hızlı olabilir mi arkadaşlar? Fıstık gibi vallahi, mük mük, hiç kasma yok. Evet arkadaşlar on beş like gelirse, on beş tane like gelirse part ikisi gelecek. Bu part bir bilgisayar hızlandırma vlog, blog işte videosu. Bir de arkadaşlar yorum yazın bu, bu tarz videolar çekeyim diye. Arkadaşlar lütfen kanalıma abone olun. Sizin için çok uğraşıyorum arkadaşlar. Herkese bay bay. Görüşmek üzere. Bay bay.